Ramazan ayından önce Ramazan kolisi ya bir hayırsever alır dağıtır ya da vatandaş Ramazan kolisine giderek Ramazan boyunca ihtiyaçlarını karşılardı. 2018 yılında 49 liraydı Ramazan kolisi. Son 3 yıldır tarım kredi kooperatiflerine gidiyorum, Ramazan kolisini alıyorum. 2022 yılında 169 liraydı. 2023 yılında 320 lira. 2024 yılı yani bu yılsa 449 lira 90 kuruştan Ramazan kolisi veriliyor ve içinde aynı ürünler var. Ramazan kolisinin yanına dahi yaklaşmak sorunlu hale geldi. İçinde et yok, süt yok, peynir yok, zeytin yok. Et ve sütten mamul ürünler de içinde yok. Pişirme giderini düşünün. Bunun yanı sıra soğanıydı, sebzesiydi, bunun yanına katkı olarak değerlendirdiğiniz zaman Ramazan kolisi dahi artık vatandaşın erişimi için sorunlu hale geldi. Peki kolide neler var? 2 adet çorba bulunuyor. 2 adet 500 gramlık makarna var. Bir yarım kilo tuz var. Yine yarım kilo çay var. Bir adet kırmızı mercimek 1 kilo. Bir adet 1 kilo pilavlık pirinç. 1 kilo nohut. 1 kilo şeker. 1 kilo pilavlık bulgur. 830 gramlık salça. 1 kilo un ve 1 litre de yağ bulunuyor. Bunları bir aile Ramazan boyunca değil, birkaç gün içinde tüketir. Böyle olunca artan fiyatlar Ramazan kolilerine de yansıdı. Tarım Kredi Kooperatifinde dahi Ramazan kolisi şu anda fişinde de yer aldığı için de 449 lira 90 kuruştan işlem görüyor. Enflasyon durmuyor, gıdada fiyatlar artıyor, yanlış tarım politikaları rafa da yansıyor. Üretici ürettiği üründen para kazanamazken tüketici pahalı ürün alıyor. Ramazan pidesi 250 gramı 15 lira olarak açıklandı. Yani kilosu 60 liraya çıktı. Pidesini, bu ürünleri pişirmek için alınacak malzemeleri de katarsanız artık mutfaktaki yangının büyüklüğünü daha net görmüş olursunuz.